Merhabalar sevgili arkadaşlar. Ek yerleştirme bitti. Şimdi de sonuçlar ne zaman açıklanacak merakı var. Bu konuda sizlerden çok soru geliyor. Geçen yıl 13 Eylül'de bitmiş, 19 Eylül'de sonuçlar açıklanmıştı 6 gün sonrasında. 2021'de 8 gün sonra ve 2020'de yine 8 gün sonra sonuçlar açıklanmıştı sevgili arkadaşlar. Tercihler dün itibariyle sona ermişti 17'sinde. Cuma günü, yani bu cuma 23 Eylül bir ihtimal sevgili arkadaşlar açıklanabilir. Bir ihtimal düşük de olsa ama çok büyük ihtimal, yani geçen yılların istatistiklerine bakarsak haftaya pazartesi günü sonuçların açıklanacağını söyleyebiliriz. Hemen akabinde zaten üniversite kayıtları, ek kayıtlar olacak. Onları da ben size o zaman yine anlatacağım nasıl ek kayıt yapacağımızı. Yüz yüze kayıt yapacak arkadaşlar için de aynı şekilde. Arkasından Ekim ayının başında da sizler için ek yerleştirme ile üniversiteye gidenler için KYK yurt başvuruları olacak, ek başvuruları olacak. O zaman o başvuruları da ben sizlere anlatacağım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.